Arkadaşlar herkese merhabalar. Sakarya'dan ben Ceyhun. Şimdi talepler sonucunda biz video işine girmeye karar verdik. Yapmayacaktık, yapmıyorduk. Eş, dost, esnaflar olsun. Bizi çok sürüklediler bu işi Sakarya bölgesinde. Çok sıkıntılı araçlar çıkıyor, çok problemli araçlar çıkıyor diye bizi itelediler. Biz de aslında girmeyecektik ama bu hafta başı karar verdik. Bu hafta neler oldu? Bu hafta neden biz video işine girmeye karar verdik? Şimdi ilk haftanın başı pazartesi günü genel aracımız. Opel Astra 2004 model bir araç. Şimdi ben ekspertizim diye alıyor makineye vatandaş. Hani bizim meslektaşlarımız alıyor. Artık ne kadar anlıyor. Makineyi alıyor. Arabaya bakmaya başlıyor. Bu arabanın 3 tane ekspertizi var. Sakarya bölgesinde 3 tane farklı firmaya girmiş bu araç. Opel Astra 2004 model G kasa sedan. Bu aracımız Sakarya'da 3 tane ekspertize giriyor. Bu araç galeriden çıkma. Şimdi galeri ismi vermeyeceğim. Neden vermeyeceğim? Bizi ilgilendirmez. Bu tamamen galerinin suçu değil aslında. Bu arabayı alan vatandaşın suçu. Arkadaşım sen bu arabayı alacaksan ekspertize sokacaksın. Bak burada vatandaşlar da haksız. Neden? Abi ekspertize sokmamışsınız bu arabayı. Almışsınız ekspert. Adam demiş ki ya kardeşim bunun ekspertizi var. Şimdi bu ekspertiz var ama bu ekspertiz bir önceki ekspertiz tarihi 2022. Bu araç ne zaman eklendi? 2023'te mi eklendi? 2024'ün başında mı eklendi? Veya örnek veriyorum 2021'de mi eklendi? Bu aracın ilk ekspertizi 2021'in 12. ayında yapılmış. Yani 2022 diyelim. Şimdi vatandaş bir senelik ekspertizi var diye bu aracı ekspertize sokmamış. Aldı. Bizim bir abimiz aldı. Almış. O da tanıdık bir vatandaşa, yine bizim tanıdık arkadaşımıza arabayı sattı. Bizim abi de arabayı satacak, ilanı koyacak. Arabadan hani değiştirecek artık model eski olduğu için. Ve tarzı vesaire bir olay var. Bize getirdi. Arabanın söylemeyeceğim isimlerini kurumsal 3 tane firma. Bilindik ve kurumsal 3 tane Sakarya'da firma. Ekspertiz kağıtları var, raporları var. Şimdi araca sağ ön çamurluk, ön kaputla değişen yazmışlar. Tavan hariç boya yazmışlar araca. Araç bize geldi. Biz baktık. Doğru, sağ ön çamurluk, ön kaput değişen. Doğru, yanlar da boyalı, tavan orijinal, doğru. Şimdi aracı lifte kaldırdım. Lifte kaldırdım. Neyin işi bitti? Burada mikron makinesinin işi bitti. Ben ekspertizim diyenlerin işi bitti burada işte. Bu ne başlıyor? Burada geçmiş başlıyor. Yani geçmiş olması lazım. Ne geçmiş olması lazım? Boyacı. Ben 2012'de boya işine giriş yaptım. 7. sınıfı bitirdim. Yaz tatilinde boya işine giriş yaptım. Uzun vaatlerde, uzun sürelerde sanayideydim. Geri geldiğimde 4 senedir buradayım. Yani bir 10 senelik sanayi geçmişim var ve kendim oto boyacıyım. Şimdi bunu demek istediğim sebebi şu. Arabayı lifte kaldırdım. Mikron makinesi bitti.
Mikro makinesine bakmak bitti. Arabayı lifte kaldırdım, alttan hiçbir şey gözükmüyor arabada. Hiçbir şey gözükmüyor. Arabadan şüphelendim, aşağı indirdim. Altta kulenin altından gözüküyor. Şüphelendim, aşağı indirdim. Aracın silecek konsolunu söktüm. Ön torpidonun önündeki silecek konsolunu sökünce kulelerin dibinden araç ekleme çıktı. Ön tarafı beyaz bir Opel Astra'dan koyulmuş. Aracın rengi, orijinal aracın rengi gün mavisi gibi bir rengi var. Aracın ön tarafı şase, sağ şase, sağ sol şase, sağ podyo, sol podyo, sağ kule ve sol kule göğüs sacından kesilerek eklenmiş. Sonra geçtim. Bir Toyota geldi, Corolla. Toyota Corolla'da bu 4D4 kasalar 2009 model olması lazım. Aynen. Bu hafta gelenleri anlatıyorum. 2009 model olması lazım. Araçta 9 tane değişen çıktı. 9 tane değişen ve devamında sağ airbag patlak, torpido tamirli. Macunlu patlamış tamirli. Dirençler, kütükler dirençli. Artık buna alıştık zaten. Sol kütük de dirençli. Torpido airbag'i patlak, direksiyon airbag'i patlak, diz airbag'i patlak, sağ sol perde airbag'i patlak aracın. Şimdi bu araç çarşamba günü gelmişti. Sonrasında bir Honda Jazz geliyor. Şimdi buradaki bağlantıyı söylüyorum. Bu Opel Astra ve Honda Jazz aynı galeriden satılmış. Sakarya'da aynı galeriden çıkma. İsmini tekrardan söylüyorum, vermeyeceğim. Aynı galeriden çıkma. Honda Jazz'a ne yapmışlar? Honda Jazz'a da sağ tarafı eklemişler. Tavanı sıfırdan kesmişler. Tavanımız orijinal. Boya yok. Burada zaten gözüküyor. Tavanda boya yok. Aracı sağ çamurluk iç kısımdan, sağ ön direk alt kısımdan keserek iç direk, üst direk ve alt marşpiyel, dış pres parçası saç eklemişler araca. Honda Jazz'a. Arkadaş duydu, dedik ya bana 3 parça lokal boya var diye söylemiş. Galerici satan kişi 3 parça boya var diye söylemiş. Bu arkadaş da ekspertize sokmuyor. Ekspertizi var diye sokmuyor. Şimdi bir yere geldim, bir buraya. Bir tane Fiat Punto'muz geldi. Bunda ne çıktı? Sağ sol şase hasarlı. Airbag'ler tamirli, patlak, kütükler dirençli. Bunda neyimiz var? Kaput değişen, bagaj değişen bir olay var. Araçta şöyle bir olay var. Burada aslında farklı gözüken, yani farklı demeyeyim de garip gözüken şöyle bir olay var. Araç bize geldiğinde aracı lifte aldık, bakmaya başladık. Tabii mekanik motor kontrolü de yapıyorduk. Bakmaya başladığımızda araçta mazot kaçağı tespit ettik. Ve yoğun bir şekilde. Yani tamam, mazot yanıcı olmayabilir. Hayır, ne şekillerde yanıcı olmayabilir? Ufak bir kıvılcımdan veya ısınmadan dolayı yanmaz. Tabii yanabilir. Mazot da yanıcı ama derecesi düşük. Ciddi bir şekilde mazot kaçırıyordu. Vatandaşın arabası satma sebebi araç çok yakıyor. Fiat Punto. Araç çok yakıyor diye araç satacaktı. Araç enjektör kütüğünden yoğun bir şekilde mazot kaçırıyor. Ve binici kişi ben dedi arabadan dedi hiç anlamam dedi. Marşına basarım sabah dedi. Giderim dedi. O yüzden bunu Dikkat etmedim, bakmadım dedi. Biz fark ettik bunu. Adam bize teşekkür falan etti. Zaten araba satılmadı. Airbag'ler patlak çıktı. Şaseler hasarlı çıktı. Podyalar işlemli çıktı. Satılmadı. Şimdi arkadaşlar bu hafta gelen 4 tane trajedik olay var. 4 tane. İkisi aynı galeriden çıkma. Bir tane Toyota Corolla'mız var. Çok değişenliğimiz, 9 değişenliğimiz. Airbag'ler patlak. Şuradaki 4 tane aracın airbag'leri patlak. Bu hafta gelen, bugün günlerden cuma, pazartesiden bugüne 5 günde 4 tane sıkıntılı aracımız geldi. Şimdi neden bunları bahsediyorum? Arkadaşlar bakın. Şimdi herkes ekspertiz oluyor. Tamam, saygı duyuyorum. Olabilirsin. Örnek veriyorum, çok bilindik bir marka. Yani bu video işlerinde şov yapan markalar falan var. Şubelik veriyor. Arkadaşım bak, bu makineyle şubelik veremezsin. Bu makineyle şubelik veremezsin. Bu işi yapacak adamın motor mekanik kısmına bir şey demiyorum. Sanayiden geçmiş olan bir motorcu, mekanikçi bakabilir. Çok afaki zor bir durum değil. Ama kaporta kısmında boyacı geçmiş olması lazım. Boyacı geçmişi sanayiden çıkmış olması lazım. Sadece bu makineyle bakıp milletin hakkına giremezsiniz. Örnek veriyorum, vatandaş arabayı alacak. Misal diyorum, 600 bin liralık bir araç alacak. Araçla bu vatandaş bu aracı almak için yıllardır para biriktiriyor. Şöyle bir tablo çıkarsa eğer karşısına, şöyle bir tablo çıkarsa 600 milyarlık arabası otomatikman 400 milyara, 300 milyara düşer. Pert oluyor. Şimdi bunu kim yapacak? Aldı mikro makinesini, ben ekspertizim dedi, açtığı kurumsal firma. Bakın, bireysel firma farklı, kurumsal firma farklı. Doğru, tamam. Ama şöyle bir durum var. Şimdi örnek veriyorum, X firma. Tamam, X firma, tamam, kurumsal çok güzel. Ama içine girdik. Usta nereden gelmiş? Hiçbir sanayi geçmişi yok. Hiçbir, örnek veriyorum, boyacı geçmişi, kaportacı geçmişi, motorcu geçmişi, sanayide hiçbir alakası olmamış. Gitmiş basit bir eğitim almış bir firmadan. 3 ay, 6 ay. Bu 6 ayla olacak iş değil. Bir sene olacak iş değil bu. Hani ben bu işe yıllarımı verdim. Ben yıllardır boyacılık yapıyordum. Boyacılığı bıraktım. Buraya geldim. Hani küçüklükten beri ben sanayinin içindeyim. Küçüklükten beri benim mesleğim zaten normal mesleğim boyacılık. Şimdi vatandaş alıyor mikro makinesini. Arkadaşlar alıyor, bizim meslektaşlar mikro makinesini basıyorlar. İşte ya burası boyalı, şurası böyle falan. Adamın canını yakıyorlar. Sonrasında <clears throat> şu araba Eke çıktı. Astra. Abi bize dedi ki benim dedi ne yapmam lazım? Abi ne yapman gerekiyor? Mahkemeye vermen gerekiyor. Arabayı ne zaman almış? Bizim abi daha yeni aldı arabayı. Bize getiren abi daha yeni almış arabayı. O da ekspertize sokmadan alıyor. Şüphelenip geliyor. Şimdi ne yapması lazım? 6 sene olmuş arabayı aldıktan sonra. Arabayı aldığı süreç 6 sene olmuş galeride. Galeri faaliyet gösteriyor hala burada Sakarya'da. Ama ne yapması lazım? Mahkemeye vermesi lazım. O olması lazım, bu olması lazım. Aradan 6 yıl geçmiş arkadaşlar. Hiçbir şey kazanamazsınız. Mahkemede hiçbir sonuç çıkmaz. O yüzden demek istediğim şu. Yani gideceğiniz yerleri, gideceğiniz ekspertizleri iyi seçin. Bakın marka olmuş, isim katmış firmalara tabii ki lafım yok. Ama altındaki usta nereden geldi? Mesleği neydi? Bir önceki mesleği neydi? 6 ay bir sene eğitim verdi.
Bunlarla olmuyor. Hani vatandaşların canını yakmayın. Demem o ki Sakarya'dan artık biz buradayız, Sakarya'dayız. Artık güvenilir bir firmayız. Kurumsal firmayız zaten. Güvenilir bir firmayız. Biz buradayız arkadaşlar. Bizim de şöyle bir sloganımız var. Eğer bizim kaporta aksamında ben bu araca şunu dedim. Boyalarını söyledim, değişenlerini söyledim. Eğer ki benim söylediğimden farklı bir şey çıkarsa o firmaya git, bu firmaya git, İzmit'e git, Düzce'ye git, fark etmez. İstediğin yere git. Eğer benim söylediğimden bir nokta fazla veya bir nokta eksik çıkarsa, eksik çıkabilir, görmeyebilirler. Fazla çıkarsa dükkanın anahtarını teslim ediyoruz arkadaşlar. Bizim sloganımız bu. Eğer hatamız varsa dükkanın anahtarını teslim